Gel. Aa, kapının çaldığını duymadım.
Şaşırmadım. Bunlar doğum sancıları galiba.
Evet. Ama gördüğün gibi henüz hayata gelmeye hazır değiller.
Gülfem, ben buraya dün geceyle ilgili konuşmak
Doktor Sedat Berker danışmada bekleniyorsunuz. Doktor Sedat Berker danışmada bekleniyorsunuz. Kimsenin bilmediği salaş bir balıkçıda saat 10'da bekliyorum. Adresini mesaj olarak atarım.
Bulup susmaya çalışırken konuştu cümleler içimden. Hangisi sen, hangisi ben?
Puzzle'ları seviyorsun. Baban mı öğretti puzzle yapmayı Cihan?
Afiyet olsun.
Hı.
Ha, Ömer Bey yukarıda.
Yukarıda mı?
Cihan Bey'in yanında.
Neden, bir şey mi oldu?
Yok hayır, hiçbir şey olmadı. Ben sizin yanınıza geldiğini düşündüm ama Cihan Bey'in yanına çıktı.
5000 parça.
Bu kadar şeyi tek başına yapmak biraz zor değil mi Cihan? Ben sana yardım edebilirim.
Arada Gülru yardım eder.
Onu çağırayım istersen.
İstemem.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Cihan'ın odasını mı dinliyorsun?
Hayır.
Evet. Kapıya yapışmış dinliyorsun. Çabuk aşağı in. Çabuk!
Ne oluyor Gülfem?
Kapıya sinmiş sizi dinliyordu. Ben böyle terbiyesizlik görmedim.
Canım abartma.
Ne abartması, ben gözlerimle gördüğümü biliyorum.
Kötü bir niyeti yoktur herhalde. Yani sonuçta Gülru Cihan'ın arkadaşı. Hem bugün bana...
Benim evimde çalışanlar kapıları dinleyemez.
Gülfem sen bir sakinleş, daha sonra konuşalım. Hı? Gülru! Gülfem bugün kötü bir gününde galiba. Lütfen sen de bu yanlış anlamayı büyütüp kendini üzme, olur mu?
Yok. Yanlış anlama yok. Gülfem Hanım kızmakta haklı çünkü ben gerçekten sizi dinliyordum. Hatta ben gidip şimdi özür dileyeceğim.
Gülru! Lütfen şimdi gitme. Sinirli zaten biliyorsun. Daha sonra özür dilersin. Biraz zaman ver ona, olur mu? Hem kapıyı kötü bir niyetle dinlemediğini ikimiz de biliyoruz. Gülfem'in de kötü bir şey düşünmediğinden ben eminim.
Gülfem Hanım ne düşünürse haklı. Kim evindeki kapıların dinlenmesini ister ki? Hem o Cihan konusunda çok hassas. Cihan bunu bilmiyor ama Gülfem Hanım onu çok seviyor.
Belli etmiyor ama ben biliyorum. Gülfem Sipahi o bizim gibi değil ki. Benim gibi değil ki. O bir yaratıcı. Hatta bence dahi. Bakışları insanın içine sızıyor. Sanki içine okuyormuş gibi insanın. O yüzden Gülfem Hanım bana kızmakta haklı çünkü ben gerçekten kapınızı dinliyordum.
Sen ona gerçekten hayransın.
Ona hayran olmamak mümkün mü? O benim tanıdığım en güçlü kadın. Uçsuz bucaksız kalabalıklar içinde dimdik ve pırıl pırıl. Gülfem Sipahi o. Ona hayran olmamak mümkün mü?
Nasıl?
Ya, çok çok özür dilerim. Ben masanızı topluyordum sadece. Sonra kendimi kaybetmişim bir an.
Nasıl buldun dedim.
Şahane. Yani çizgiler, yani her şey. Çok özeller. İmza gibi. Hepsi Gülfem Sipahi'nin imzası.
Hem...
Bunlar bildiğimiz retrodan ya da fütüristik dizaynlardan da çok farklı.
Oo, retro, futuristik. Modayı yakından takip ediyoruz galiba.
Ben moda tasarım mezunuyum biliyorsunuz.
Ha, şu babamın verdiği burs meselesi. Hı. Unutmuşum. Eğitim almış bir moda tasarımcısı olarak daha detaylı fikirlerini merak ediyorum.
Benim fikirlerimi mi merak ediyorsunuz?
Hı hı.
Gerçekten mi?
Büyülenmek dışında bir fikrin var mı?
Hepsi sadece mükemmel görünüyor. Ama mesela bu. 3 numaralı olan. Kaftanlı asimetrik midi şort. Osmanlı çizgisiyle ağırlaştırılmış. Asimetrik midi şortla da modernize olmuş, evet. Ama şortun kenarındaki işlemeler moderni gelenekselliğin altında ezmiş gibi. Aralarındaki keskin fark zedeleniyor. Mesela parmaklarımla o işlemeleri sildiğim zaman daha keskin bir hat çıkıyor ortaya. İki zıt konseptin gerçek bütünleşmesini o zaman görebiliyorum işte.
Gelenekselliğin altında ezilmiş modernlik. Hı. Çıkabilirsin. Bırak. Çıkabilirsin dedim.
Tabii iyi çalışmalar. Tamam. Oh, gerizekalı Gülru, gerizekalı. Sana mı kaldı Gülfem Sipahi'yi eleştirmek? Gelenekselin altında ezilen modernmiş. Sen git de kamyonun altında ezil inşallah. Afiyet olsun.
Sağ ol kızım.
Ablam kalkmadı mı hala?
Senden hemen sonra kalktı. Acelesi varmış. Bir
Ömerciğim neden yemiyorsun?
Aç değilim.
Mebrure mutfağa söyle. Ömer Bey'e sebzeli bir omlet hazırlasınlar. Krep ağır geldi galiba.
Mebrure oturur musun lütfen? Omlet de yemeyeceğim.
Ama kendini çok yoruyorsun Ömer. Senin enerjiye ihtiyacın var.
Taner'le konuştun mu Mebrure?
Yok, kalkar kalkmaz aradım ama kapalıydı yine telefonu. Bir şey mi oldu ki? Ha?
Yo, öylesine sordum.
Sen kafanı bunlarla yorma Ömerciğim.
Anne izin ver de kafamı neyle yorup yormayacağıma ben karar vereyim.
Oo Şevket günaydın. Geç kaldım bu sabah.
Günaydın.
Şevket. Şevket ne oldu sana?
Bir şey yok Mebrure, tamam. Bir şey yok.
Nasıl yok, dövmüşler işte. Kim yaptı bunu? Ya Ömer görmüyor musun? Ya gitmeyecek miyiz hastaneye?
Mebrure baktım ben. Önemli bir şey yok. Birkaç sıyrık.
Ama...
Aması maması yok işte. Doktor bey birkaç tane sıyrık dedi. Önemli değil.
Hizmetlerin yanında sesini yükseltme Şevket. Görüntün yeteri kadar dikkat çekici. Başka şeye gerek yok. Umarım herkesin içinde olmamıştır. Seni bu vaziyette bir gören oldu mu?
Oğlum gördü. Ömer'den önemlisi var.
Size afiyet olsun.
Bana bu hali nasıl geldiğini anlat Şevket.
Bu hale nasıl geldim çok merak ediyorsunuz değil mi? Metresimin kocası beni dövdü. Duydun mu? Anne! Sen duydun mu? Metresimin kocası beni yatakta yakaladı ve bu hale getirdi.
Yok yok. Kesin bir altlar karıştırıyor bizimkisi. Yani cepten aradım açmadı. Hastaneden aradım işim var sonra ararım dedi. Sesi de bir tuhaftı ama. Ha.
Ay dün gece de çok fenaydı. Kendi anlatsın sıkıştırmayayım dedim de yüzüme bile bakmadı. Neyse babam bir şey anlamadı Allah'tan.
Ay bizimki gizli gizli birini bulmuş olmasın ya. Ha?
Birini bulmuş olsa sana bana niye söylemesin? Hadi anladım tamam babamdan saklıyor diyelim. Abla orada mısın?
Gülru tamam canım tamam ben seni arayacağım.
Tamam.
Mine?
Hı.
Sen okula gitmiyor musun?
Evet.
Yani bu halde mi?
Niye? Leke mi var? Ay yoksa renklerimi uyduramamışım.
Yok canım yok. Çok güzel tutturmuşsun. Tutturmuşsun da yani biraz açık değil mi sence? Dayın görmesin.
Bak şimdi Mesude ablacığım. Bunu indiriyorsun. Bunu da kapatıyorsun. Sonra çekiyorsun. Sonra açıyorsun. Kapat. Aç. Kapat.
Kapat. Aç.
Vallahi bravo. Çok çabuk öğreniyorsun ha.
Kapat. Aç.
Gir.
Gülfem Hanım beni çağırmışsınız.
Aa. Senin saçına ne oldu?
Ha. Maşa. Nişanlanıyorum da bu akşam.
Öyle mi? Mutluluklar dilerim. Elbisem şurada asılı. Saten kısmı biraz buruşmuş. Ütüleyiver lütfen.
Tabii.
Gel. Ah, Alper. Hoş geldin.
Merhabalar Gülfem Hanım.
Şuraya kuruver lütfen.
Tabii ki.
Tam zamanında geldin.
Gülfem Hanım, getirdim elbisenizi.
Teşekkürler. Paravana as lütfen. Çıkabilirsin.
Teşekkür ederim.
İyi eğlenceler. Nişanda.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.